Hiç kadınların nasıl düşündüğünü anlamada hep bir adım geride olduğunuzu hissettiniz mi? Hiç onun zihnini kontrol etmenin bir yolu olup olmadığını merak ettiniz mi? Bir kadının düşüncelerini kendi avantajınıza çözme ve etkileme gücüne sahip olmayı hayal edin. Bu sadece bir hayal değil. Bugün kadın psikolojisini anlamada size inanılmaz bir avantaj sağlayacak karanlık psikolojik hilelerin en gizli sırlarını keşfedeceksiniz. Bu videonun sonunda hiçbir zaman karanlıkta kalmamanız için herhangi bir kadının zihnini kontrol etmenin en üst düzey karanlık psikolojik hilelerini öğreneceksiniz. Sürekli varlık yaratın, hiçbir kadına her zaman yanındaymışsınız gibi hissettirmeyi merak ettiniz mi? Bu biraz tuhaf gelebilir ama burada kalın. Yapışkan olmak değil, onun çevresinde sizin varlığınızın derin bir psikolojik iz bırakmak hakkında konuşuyorum. Bu karanlık psikolojik taktik sürekli varlığınızın psikolojik bir izini yaratmakla ilgilidir. Çevresini size sürekli olarak hatırlatacak şekilde şartlandırmanız gerekiyor. Küçük hatıralar bırakın, sizinle ilişkilendireceği belirli kokuları kullanın, akılda kalıcı şarkılar paylaşın, hepsi size geri dönsün. Buradaki hedef, yokluğunuzu hissedilir bir boşluk olarak hissetmesini sağlamaktır ki bu boşluğu doldurmak için çaresiz kalsın. Bu, onun dikkatini kazanmak için iki kat daha fazla çalışmasını sağlar ve bu, sadece kontrol değil, psikolojik hakimiyettir. Ona alan verin, o eski sözü hiç duydunuz mu? Zihnimi baştan çıkarırsan bedenime sahip olabilirsin. Birçok erkek bunu yanlış anlar çünkü bunun onu hediyelerle ve sürekli mesajlarla boğmak anlamına geldiğini düşünürler. Yanlış hareket beyler. Kadınlar, hayal gücünün gölgelerinde doğrudan dikkatin parıltısından daha derinlere düşerler. Zihnini gerçekten baştan çıkarmak istiyorsanız, yokluk sanatını ustaca kullanmanız gerekir. Daha az, katlanarak daha fazladır. Geri çekilin, onu özlettirin, hobilerinize dalın, gezilere çıkın ve arkadaşlarınızla takılın. O kadar ilginç bir hayat yaratın ki o da içinde yer almak istesin. Ona alan verdiğinizde psikolojik bir gerilim yaratır, sadece sizin doldurabileceğiniz bir boşluk oluşturursunuz. Sizi özlemeye başlar çünkü her zaman orada olmadığınız için değil, orada olmanızı dayanamayacak kadar çok istediği için. İşte bu arkadaşım, üstünlüğü nasıl sağlarsınız? Duygusal manipülasyonu deneyin, bu daha doğrudan bir şeydir. Duygularını satranç tahtası olarak kullanmak. Hiç fraksinasyon diye bir şey duydunuz mu? Bu, onun duygusal dünyasını domine eden psikolojik ilkelere dayanan gizli bir tekniktir. Kadınlar, kararlarını duygularla yönlendirme eğilimindedirler. Bu yüzden bu oyunu ustaca kullanabilirseniz altın değerindedir. İşte nasıl çalışır, onu duygusal yüksek ve düşükler arasında sallarsınız. Bir an şirin prenssiniz, bir sonraki an uzak ve gizemlisiniz.
Bu duygusal roller coaster, duygusal yatırımını aşırıya çıkarır ve ona aynı anda kaybetme korkusunu hissettirir. Bu, zihninde derin bir kanca oluşturur ve orada olduğunuzda duygularını araba sürer gibi yönlendirebilirsiniz. Onun dünyanıza öylesine kapılmış olur ki dışına çıkmak yerçekiminden kurtulmak gibi gelir. Ters psikoloji kullanan kadınlar neden o sınırlı sayıda üretilen tasarımcı çantalarına bayılıyor? Basit, çünkü nadirdirler. Cazibenizi zirveye çıkarmak istiyorsanız o nadirlik unsurunu kullanın. Zor elde edilen biri olun. Kadınları beklentilerinin ötesinde reddedin ve eleştirin. Kendinizi onlar için ulaşılması zor bir ödül gibi hissettirin. Bir sonraki sosyal ortamda olduğunuzda nasıl seçici olduğunuzu veya bir sonraki kız arkadaşınızın neredeyse imkansız standartlara uyması gerektiğini şakayla karıştırarak anlatın. Kadınlar, sizin ilginizi çekmek için kendilerini size layık göstermeye çalışırken izleyin. Kendinizi sınırlı sayıda bir ürün olarak konumlandırdığınızda, algılanan değerinizi artırırsınız ve kovalamaca dinamiklerini kontrol edersiniz. Bu şekilde kadınlar çekilir, merak eder ve sizi sürekli radarında tutar. Onun egolarını yıkın. Herkesin dikkatini çekmeye çalıştığı bir dünyada bunu yapmayan biri olmak güçlü bir hamledir. Çoğu kadın fark edilmekten alışkındır, bu yüzden farklı bir yol izleyin. Bekledikleri ilgiyi vermeyerek egolarını azaltın. Onun arkadaşlarına odaklanın, grup ortamlarında varlığını görmezden gelin. Parti ortamında olduğunuzu hayal edin. Arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçirip onu zar zor fark ederek. Belki başka birine sıradan bir iltifat edin. Bu, onun özgüvenine ince bir meydan okuma gibi gelir ve inanın bana, sizin ilginizi kazanma arzusunu alevlendirir. Sizin dikkatinizi kazanmak için daha fazla çaba göstermeye başlayacaktır. Bu taktik, onu kıskandırır ve onayınızı arzulayan biri olarak görmenizi sağlar. Bu da onun radarına girme çabasını kontrol etmenizi sağlar. Kafa karıştırma taktiklerini kullanın. Kafa karışıklığı, nasıl kullanılacağını bilirseniz güçlü bir araçtır. Bu taktik kontrol gerektirmez ama onun algısını ince bir şekilde karıştırır. Bu da derin bir takıntıya yol açar. Ona karışık sinyaller gönderdiğinizde, bir an sıcak, bir an soğuk davrandığınızda onun psikolojik dengesini bozarsınız. Örneğin, bir konuşma sırasında gerçekten ilgili olun, ardından hafifçe ilgisiz hale geçin. Ona ne düşündüğünüzü merak ettirecek şekilde iltifat edin. Bu tutarsızlık, onu dengelemeye çalışırken sizi daha çok düşünmesini sağlar. Sizi çözmeye çalışırken daha fazla düşünür, davranışlarınızı deşifre etmeye çalışırken daha çok iç içe geçer. Arzu yaratın.
Dinleyin beyler, herhangi bir ilişkideki en büyük günah, onun sizi tamamen çözdüğünü ve parmağının etrafına sardığını düşünmesine izin vermektir. Gerçek şu ki, arzu belirsizlikten beslenir. Onu biraz kaybetme korkusuyla bırakın. Ona, oyunda sadece o olmadığını gösterin, başkalarının da gözlerinin üzerinde olduğunu belli edin. Biraz flört edin, seçenekleriniz olduğunu göstermekten çekinmeyin. Çok fazla müsait olmak, değerinizin kontrolünü ona vermek gibidir. Asla buna izin vermeyin. Onu hikayenin bir parçası yapın, sadece pasif bir gözlemci değil. Bu senaryoyu düşünün. Bir adam ona lüks buluşmalarla, diğeri sadece eğlence ve öngörülemezlikle pizza, Luna Park gezileri ve eve taksiyle dönerek ona çıkar. Hangi biri aklında kalır? Her zaman maceraperest olan. Çünkü onu hikayenin bir parçası yapar, sadece pasif bir gözlemci değil. Duygusal ve fiziksel olarak yatırım yaptığında bu deneyimleri daha değerli kılar. Birlikte geçirdiğiniz zamanı maceralar serisi haline getirin ve her zaman daha fazlası için geri gelecektir. Yoğun göz teması. Bunu doğru yapın ve tek bir kelime bile etmeden onun içinde derin bir şey uyandırabilirsiniz. Bu miktar değil, kalite ile ilgilidir. Çok uzun bakan korkutucu adam olmayın ama ruhuna derinlemesine bakan adam olun. İlgi çekici ve istilacı arasındaki ince çizgiyi koruyun. Gözlerine kilitlenin, alışılmadık şekilde biraz daha uzun süre tutun, sonra zarifçe bakışlarınızı kaçırın. Bu dansı zamanlama ve zarafetle tekrarlayın. Bu teknik, etrafınızda bir gizem yaratır ve ne düşünüyor diye merak etmesine neden olur. Onu çeker ve duvarlarınızı yıkmak istemesine neden olur. Bu pratiği yapın ve onun hayranlığının saplantıya dönüşmesini izleyin. Unutmayın, gözleriniz sayfalarca konuşabilir. Bu yüzden doğru hikayeyi anlattıklarından emin olun. İnce hata tuzağı. Sohbetinize küçük bir hata bırakmanın büyük bir mesele olmadığını mı düşünüyorsunuz? Tekrar düşünün. Bu, hesaplanmış bir tuzak koymakla ilgilidir. Psikolojik savaşın karanlık köşelerinde etkili bir oyun. Bir detayı hafifçe yanlış girin. Bu bir hata değil, bir stratejidir. Bir gerçeği tam olarak doğru olmayan bir şekilde sunarken, onun sizi ne kadar hızlı düzelttiğini izleyin. İşte girişiniz bu. Şimdi daha fazla ilgileniyor, daha fazla konuşuyor, planlamadığı ayrıntıları döküyor. Onu düzeltemeyecek kadar meşgul ettiniz. Onun doğal düzeltme arzusunu, doğru olma ihtiyacını manipüle ediyorsunuz, bunu ona karşı kullanıyorsunuz. Bu, gerçeklik algısını bozmak ve neyin doğru neyin sizin uydurmanız olduğunu sorgulamasını sağlamak bir satranç hamlesidir. Güçlü bir oyun beyler. Bunu akıllıca kullanın. İsim oyunu oyna.
Birisi adınızı zikrettiğinde nasıl hemen dikkat kesildiğinizi hiç fark ettiniz mi? Sanki dünya etrafınızda bulanıklaşıyor ve o anın yıldızı siz oluyorsunuz. İşte bu, bir ismin saf gücü. Bu, Karanlık Psikoloji Oyun kitabından basit ama etkili bir taktiktir. Adını ara sıra değil, dikkatle kullanın, sert bir şekilde vuracak şekilde hesaplayarak. Konuşmanıza onun adını kattığınızda, bu onun zihnine doğrudan bir darbe gibi gelir, gürültüyü kesip bölünmez dikkatini çekmek gibidir. Adını kullanmak, onun kendisini görülmüş ve önemli hissetmesini sağlar, sanki gerçekten ona önem veriyormuşsunuz gibi. Ama bir bükülme var. Onun adını stratejik olarak, ustaca bir aşçı yemeği baharatladığı gibi konuşmaya serpiştirdiğinizde, onun egosunun derin bir kısmına hitap ediyorsunuz. Biliyor musun Emily, bence bu konuda gerçekten başarılı olursun dediğinizde, aniden tüm dikkatini çekiyor, kendini özel ve tanınmış hissediyor. Ancak dikkat edin, bu sadece doğru hikayeyi anlatan gözlerinizden gelmelidir. Bu karanlık psikolojik hileler, kadınlarla olan etkileşimlerinizi önemli ölçüde etkileyerek size ince bir kontrol ve etki sağlar. Daha ilginç konular için şu anda ekranda gördüğünüz önerilen videoyu izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.